Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir set tanıtacağım. Bu setin adı Bilimin Öncüleri. Bu sette kimler var? Hadi gelin bakalım. Bilimin ikinci öğretmeni Farabi. Işığın efendisi İbni Heysem. Gökbilimin sultanı Ulugbey. Kimyanın dehası Razi. Ve bütün dünyaya hekim İbn Sina. Hadi gelin İbn Sina'yı tanıyalım. İbn Sina. Aradan geçen 1000 yıla rağmen adı hiç unutulmuyor İbn Sina'nın. Tıp bilimine sağladığı katkılardan dolayı bütün dünyanın hekimi, hekimlerin sultanı olarak anılır. İbn Sina da bir zamanlar çocuktu. Çok çalışarak başarılı bir hekim olmanın yanında astronomi, geometri, felsefe ve mantık alanlarında uzmanlaştı. Geride birçok eser bıraktı. Bu kitap okumayı, insanları ve bitkileri çok seven İbn Sina'nın başarılı bir hekim olma yolunda yaşadıklarının hikayesidir. Arkadaşlar, bu kitaplar bir zamanlar bizim gibi çocuk olan ve çocukluğunda hayal ve hedeflerinin peşinde koşan, bize örnek olan bilim insanlarının hayatını anlatıyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. İyi okumalar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.